Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise oyun içerisinde yeni gelecek olan yükleme etkinliğine, şans çarkına, efendime söyleyeyim solmuş çark gibi etkinliklere bugün sizlerle beraber bir göz atacağız. Evet arkadaşlar, sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ise ilk olarak bir yükleme etkinliğimiz olacak. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz Garena Free Fire haftada bir yeni bir yükleme etkinliği getiriyor. Ve bugünkü gelen yükleme etkinliğinde ise bir V S S var. Zaten ben bu V S S'in bir ifadeyle beraber geleceğini söylemiştim. Dediğim gibi arkadaşlar, söylediğim her şey yüzde doksan geliyor ya da içerisinden birkaç eşya çıkartılıp öyle geliyor. Ve bu yükleme etkinliğinde öyle olduğu içerisinden ifadeyi çıkarmışlar, kedicik ifadesini çıkarmışlar. Sadece silahı koyup bizim server'a göndermişler. Evet, şimdi gelelim diğer etkinliğimize. Bu tarzda bir elmas yükleme etkinliği var. Toplamında bin elmasa kadar yükleyebiliyoruz ve bin elmas karşılığında da bin elması alabiliyoruz. Gerçekten arkadaşlar Garena Free Fire'ın da bu tarzda bir etkinlik getirilmesi gerekiyordu. Yani arkadaşlar hep yükleme etkinliğinde işte kıyafettir, motor desenidir vesaire getiriyorlar. Ama bu tarzda bir yükleme etkinliğinde getirmeleri gerekiyor. Şimdi arkadaşlar aldığım kaynaklarda bile yüz elmasa yüz elmas. İşte yani bin elmasa kadar yükleyirsen bin elmas alabileceksin. Ama yine, yine dediğim gibi bizim server'a belki farklı gelebilir. O da şöyle. bin elmas yükleyip bin elmas alma yerine bin elmas yükleyip beş yüz elmas alma gibi bir şansın olabilir. Çünkü biliyorsunuz bizim server diğer serverlara göre kat be kat daha karışık, daha öngörüsü olmayan bir server. Evet neyse, şimdi gelelim oyun içerisinde yakın zamanda gelecek olan solmuş çarkımıza. Arkadaşlar biliyorsunuz bu tarzda bir kıyafet geldi ve onu takas edebiliyorsun. Aynı şekilde bu etkinlikle beraber bu tarzda bir kıyafet daha gelecek. Kıyafet olarak yine gayet güzel olmuş. Benim gayet de hoşuma gitti. Aynı şekilde ise ödül havuzu içerisinde bir adet de gardiyanımız olacak. Yine gardiyan da olsun, gayet güzel olmuş. Zaten diğer olan ödül eşyalarını da görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, diğer ödül eşyalarını da görüyorsunuz. Parça, silah kutusu ya da elmas otomatik fişi gibi birbirinden farklı eşyalarımız gelecek. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize. Biliyorsunuz arkadaşlar bir şans çarkı gelecek ve içerisinde de boya pasın olunması planlanıyor. Ama nedense boya pasa beş gün gibi ya da dört gün gibi bir süre kalmasına rağmen halen o şans çarkını ya da mistik mağazada getirmediler. Ama yüksek ihtimalle içinde boya pas çıkarılır belki ama bu tarzda bir şans çarkımız gelecek. Yine içerisindeki ödüllere bakacak olursak eğer yine içerisindeki ödüller birbirinden güzel.
Evet, onun haricinde ise fişlerimiz var, silah kutumuz var, araç desenimiz var, tava desenlerimiz var. Ve keza aynı şekilde bir de silah kutularımız da yine bu etkinlik içerisinde mevcut olacak. Zaten şu etkinlik, etkinlik içindeki eşyaları sizlere göstereyim. Zaten şu anda da görüyorsunuz. Zaten arkadaşlar bunun mantığını da bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Evet, onun haricinde ise Motion Okay diye bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bilenleriniz bilir. Hatta bu laboratuvar kısmına da gelmişti. Ve o etkinliğinde birbirinden güzel kıyafetleri vardı. Belki sizin için güzeldi, benim için hiç, hiç güzel değildi ama yine o kıyafetlerin de nasıl bir etkinliğe geldiğini sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, etkinlik bu tarzda bir etkinliğe gelinmesi planlanıyor. Zaten Garena Free Fire'da bu son dönemlerde bu tarzda etkinlikler bayağı bir getirmeye başladı. Ve içerisinde toplamında üç erkek, bir adet de kız kıyafetimiz olmak şeklinde bu tarzda bir etkinliğe geliyor ve içerisinde araç deseni, çanta, katana ve silah kutular gibi yine farklı farklı ödüllerimiz de bu etkinlik içerisinde olacak. Peki sizler bu etkinlik hakkında olan düşünceleriniz nelerdir? Onu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Çünkü yorumlar kısmına atılmış olan tüm mesajlarınıza önemsiyorum ve elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Zaten arkadaşlar şu anda görüyorsunuz her kıyafeti tek tek. Yani bu tarzda bir kıyafet gelecek. Onun haricinde bu tarzda da bir bu etkinlik içerisinde kıyafet gelinmesi planlanıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü kıyafetimiz de bu şekilde ve içerisinde değerli olduğunu düşündüğüm, yani zaten onun için özel bir giriş, giriş animasyonu var. Evet arkadaşlar, diğer kıyafetimiz ise bu tarzda bir kıyafet. Yüksek ihtimal bu gelecek etkinliğinde en değerlisi olacak. Çünkü sadece bunun için özel bir giriş animasyonu hazırlanmış. Evet arkadaşlar, on dört Şubat tarihinde gelmesini planladığım bir etkinlik vardı. Yani artık gelmesine pek de ihtimal vermesem de halen gelmesini istiyorum. Yani sevgililer, sevgililer gününden bu yana üzerinden on gün geçmiş olabilir ama yine ise Garena Free Fire bu etkinliği de Avrupa serverında görmek isteriz. Yani içerisindeki ödülleri birçok arkadaşımız isteyecektir kesinlikle. Hatta arkadaşlar bu tarza benzer etkinlikler de gelmişti. İçimizde hatırlayanlar varsa hatırlar. Hatta etkinliğe şu kalp ifadesi gelmişti ama şu diğer ifadelerin hiçbir şekilde gelmedi. Yine ise bu tarza farklı bir etkinliğe de bunları bekleriz. Yani benim için gereği yoktur çünkü ben de buradakilerin hepsi mevcut. Ama isteyip de alamayan arkadaşlarımızın alması için tekrardan oyun içerisine gelmesini isterim. Ve içerisinde bir adet de gül bandanamız olacak. Ve yine onun haricinde ise farklı farklı silah kutularımız da yine bu etkinlik içerisinde mevcut.
Peki arkadaşlar, sizce o ifade etkinliği içerisinde kalp, gül veya kırık kalp ifadesi olan etkinlik sence bizim Avrupa serverına gelir mi? Bunun hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmında belirtin. Evet, şimdi gelelim ise bir sonraki geleceğini düşündüğüm yükleme etkinliğine. Evet arkadaşlar, yakın zaman içerisinde ise yine bir yükleme etkinliğinin gelmesini planlıyorum. O da ise bir adet sakal ve bir adet de ifade şeklinde gelmesi düşünülüyor. Zaten şu anda sakalı görüyorsunuz. yüz elmasa sakal yüklemesi, üç yüz elmasa ise bu tarzda bir ifade verecek. Peki arkadaşlar, sizce bu yeni gelecek olan da yükleme etkinliği de nasıl olmuş? Dediğim gibi arkadaşlar, bak yükleme etkinlikleri geliyor. Dediklerim geliyor ama içerisinden birkaç tane ödül çıkartılıyor. Mesela bugün girmiş olan V S S normalde diğer serverlara işte bir ifadeyle beraber silah deseni olarak geliyordu. Bizim server'a ise sadece V S S'i getirmişler. Neyse arkadaşlar, bugünkü göstereceğim içeriklerimiz kısaca bunlardı. Peki bunların içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Onu da ise lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.